Ne bekliyorsunuz? Devam edin.
Bu gelen kim? Önemli biri mi?
Önemli tabii, milletvekili.
Ana, ben hiç milletvekili görmemiştim.
Göremezsin ki abi, adamların milletin içine girdiği mi var?
Ne yapıyorsun lan? Onun dokunulmazlığı var.
Asıl sen ne yapıyorsun değil mi? Senin sigortan bile yok.
İyi misiniz efendim?
İyiyim iyiyim.
Sana demedim lan, başkana dedim.
Beni niye almadı lan bu?
Sen niye alsın ki abi?
Başkanım iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Ne oluyor lan?
Ne olacak şimdi?
İşe gideceğiz abi. Geç kalırsak patron bizi kapı dışarı eder.
Ne işi lan, ne diyorsun sen?
Abi kafayı mı yedin? İnşaatta ameleyiz ya biz.
Lan benim meclis binasına gitmem lazım.
Çıldırdım abi. Senin meclis binasında ne işin var?
Konuşmam vardı bugün mecliste.
Bırak artık şakayı abi. Korkmaya başladım.
Otel için boya ayarladık başkanım.
İyi de burada ağaçlar var.
Başkanım, bundan önce yaptığınız otelin arsasında da ağaçlar vardı.
Ne yapmıştık o zaman?
Ne mi yaptık? Her zaman olduğu gibi yakmıştık.
Vay caniler. Otel inşaatını derhal iptal edin.
Ama başkanım,
Aması maması yok.
o kadar para verdik bu ihaleye. Kafayı mı yedi bu?
Vay anasını, bir kebap seksen lira mı esnaf lokantasında?
O ne lan? Bir kebap dokuz T L mi meclis lokantasında?
Maaşlar yatmış izledin mi?
Yok artık, beş bin beş yüz lirayla ben bir ay nasıl geçineceğim?
Çüş, elli bin T L maaşı bir ayda ben nasıl bitireceğim?
Kadrolu bir iş bulabilsek keşke.
Kolay mı abi bu devirde kadrolu bir iş bulmak?
Buyurun başkanım.
Bu ne?
Bunlar kadrolu işe girmek isteyenlerin listesi.
Ulan koskoca milletvekiline moloz taşıttırmaya utanmıyor mu?
Yeter artık abi. Bırak artık şu şakayı.
Torpille kadrolu işe girmek için yanıma gelenler. İhaleye fesat karıştıranlar hepinizi tek tek ifşa edeceğim.
Bu adam beni bitirecek ya.
Patron gel abi.
Lan bu bizim Mustafa değil mi? Mustafa!
Nasıl konuşuyorsun lan sen benimle?
Lan Kösnük, tanımadın mı beni? Buranın ihalesini torpille sana vermiştim.
Buyurun başkanım.
Bu ne?
İhaleden size düşen pay başkanım.
Yalnız bu para benim.
Sana ne oluyor lan?
Rami gözünü seveyim, bana yardım et.
Başkanım adımı nereden biliyorsunuz? Bir de hangi konuda size yardım edeceğim?
Nasıl oldu bilmiyorum. Milletvekiliyle bedenlerimiz değişti.
He, ondan senin bedenin milletvekili gibi davranıyordu.
Lan durun, fazla çekmeyin, sapı elimizde kalacak.
Bırakın beni. O benim ya, bırakın o benim.
Durun lan, lan yolmayın lan.
Başkan bırakmaz.
Arkadaş bırak benim ya.
Lan durun.
Abi hadi onu anladık. Adam garibanlar gibi yaşamamak için eski bedenini geri istiyor. Senin yediğin önünde yemediğin arkanda. Sen niye eski bedenini istiyorsun?
Garibanca yaşamanın da bir şerefi var. Bu adam çok pis işlere bulaşmış.
Ee, tekrar eski bedene nasıl döneceksin?
Biz çarpıştıktan sonra oldu her şey. Bir daha çarpışırsak düzeliriz belki.
Çarpma şöyleyse abi. İyi misin dede mi?
İyiyim iyi.
Ana bu sefer de müteahhitin vücuduna girdi.
Harbi mi lan?
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?